Taraftarımıza selam. Bugün Galatasaray'ın son durumu ve heyecan verici bir transfer hakkında konuşacağız. Gözlerimizi açalım, çünkü bu kez sahneye Fenerbahçe'nin yıldızı çıktı ve Cimbom'a imza attı. Bu olay, sadece futbol dünyasında değil, biz taraftarların kalbinde de büyük bir yankı uyandırdı. Hepimiz biliyoruz ki, Galatasaray taraftarı olarak her zaman en iyisini bekleriz. Bu transfer, takıma katılan yeni bir yıldızın yanı sıra, umutlarımızı da yeniden yeşertiyor. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, çünkü bu heyecanı kaçırmak istemezsiniz. Galatasaray, içinde bulunduğumuz sezonda mücadeleci bir takım görüntüsüyle dikkat çekiyor. Süper Lig'deki sıralamada üst sıralarda yer almayı hedefliyoruz. Ancak son haftalarda yaşanan bazı sıkıntılar, taraftarımızın moralini biraz bozmuş durumda. Ama şimdi, Fenerbahçe'nin en gözde oyuncularından birinin bizimle olması, her şeyin değişebileceğini gösteriyor. Sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir mesaj. Cimbom, her zaman en iyi olmak için savaşır. Fenerbahçe'nin yıldızının Galatasaray'a imza atması, camiada nasıl bir şok yarattı? Bu olay, futbol dünyasında büyük bir bomba etkisi yarattı. Birçok taraftar, bu durumu yorumlarken, geçmişteki rekabetin yeniden alevlenip alevlenmeyeceğini düşünüyor. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki bu çekişme, her iki tarafın da ne kadar tutkulu olduğunu gösteriyor. Bu transfer, sadece bir oyuncunun değişimi değil, aynı zamanda iki büyük camianın arasındaki rekabetin de bir parçası. Bu büyük olayın arka planında yatan dram ve spekülasyonlar, taraftarların ilgisini çekiyor. Transfer döneminde yaşanan belirsizlikler, her zaman heyecan verici olmuştur. Hangi oyuncular gidecek, kimler gelecek derken, bu transferin tam zamanında gerçekleşmesi, Galatasaray için büyük bir avantaj olabilir. Özellikle, bu oyuncunun yetenekleri ve deneyimi, takıma önemli katkılar sağlayabilir. Bu transferin takıma olası etkilerini düşündüğümüzde, şampiyonluk yarışındaki yerimizde büyük bir sıçrama yapabileceğimizi söyleyebiliriz. Takımda yeni bir hava, yeni bir motivasyon yaratacak. Taraftar olarak, biz de bu heyecana ortak olmalıyız. Herkesin aklında soru var, bu hamle Galatasaray'ı ne kadar ileri götürecek? Geçmişte de benzer transferlerle yaşanan başarı hikayeleri, bu sefer de tekrarlanabilir mi? Cevaplarınızı bekliyoruz. Gelelim taraftarın tepkisine.
Bu transfer, coşku dolu anlarla karşılandı. Sosyal medyada yankılanan yorumlar, bazıları umut doluyken bazıları ise tartışmalara yol açtı. Herkesin bu duruma farklı bir bakış açısı var. Kimi, bu transferin Galatasaray'ın kaderini değiştireceğine inanıyor, kimi ise temkinli yaklaşmayı tercih ediyor. Ama bir gerçek var ki, bu durum, taraftarın heyecanını artırdı. Gelecek ne getirecek? Bu transferle birlikte Galatasaray'ın kaderi gerçekten değişecek mi? Bu sorular bizim için önemli. Çünkü her birimizin Galatasaray'a olan bağlılığı, sadece bir futbol takımı desteklemekten öte. Bir yaşam tarzı, bir tutku. Bugün, bu transferle birlikte yaşanan heyecan, bizim için sadece bir başlangıç. Hep birlikte bu takımın arkasında durmalıyız. Unutmayın, Cimbom'un gücü, taraftarında saklı. Şimdi, bu olayın arka planındaki daha fazla detayı keşfetmek için ilerleyelim. Ne dersiniz, Galatasaray'ın geleceği için neler düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'nin yıldızı, Galatasaray'a imza atarak futbol dünyasında tam bir bomba etkisi yarattı. Bu transferin ardında yatan hikaye, sadece bir oyuncunun takımdan ayrılması değil, aynı zamanda rekabetin ateşini daha da körükleyen bir olay. Taraftarlar, bu durumu nasıl karşılayacak? Cimbom'un bu hamlesi, camiada nasıl yankı buldu? Hemen bakalım. Transferin duyulmasıyla birlikte her yerde konuşulmaya başlandı. Fenerbahçe'den Galatasaray'a geçiş, tarihte belki de en tartışmalı transferlerden biri olarak kayıtlara geçecek. Taraftarlar, bu hamleye hem umutla hem de endişeyle yaklaştı. Birçok kişi, bu transferin Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki şansını artıracağına inanıyor. Ancak diğerleri, bu durumun takımdaki dengeleri bozabileceğinden korkuyor. Fenerbahçe taraftarları, bu durumu büyük bir hayal kırıklığı olarak gördü. Yıldız oyuncunun, ezeli rakipleri Galatasaray'a geçişi, sadece bir oyuncunun kaybı değil, aynı zamanda yıllar süren rekabetin bir parçası. Bu tür geçişler, her zaman futbol dünyasında tartışma yaratır. Fenerbahçe camiasında, bu nasıl olabilir soruları dolaşıyor. Taraftarlar, bu durumu kabullenmekte zorlanıyor. Fenerbahçe'nin bir yıldızını rakiplerine kaptırması, endişe yaratıyor. Galatasaray ise, bu transferi büyük bir sevinçle karşıladı. Taraftarlar, bu yıldız oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte şampiyonluk hayallerinin daha da güçleneceğini düşünüyor.
Geçmişte de benzer transferler yaşanmıştı. Örneğin, başka bir Fenerbahçe oyuncusu Galatasaray'a geçtiğinde de benzer bir heyecan yaşanmıştı. O dönem, Galatasaray'ın performansında ciddi bir yükseliş gözlemlenmişti. Bu transferin benzeri bir etki yaratıp yaratmayacağı, zamanla belli olacak. Galatasaray'ın teknik ekibi, bu transferle birlikte takımdaki oyun sistemini nasıl değiştirecek? Bu sorunun yanıtı, taraftarlar için merak konusu. Yeni oyuncunun takıma katılması, kimlerin forma giyeceği konusunda da büyük bir tartışma yaratabilir. Bu durum, bazı oyuncuların motivasyonunu etkileyebilir. Kimi oyuncular, rekabetin artmasını olumlu karşılayabilirken, bazıları ise kendilerini geri planda hissedebilir. Bunun yanı sıra, bu transferin Galatasaray'ın iç dinamiklerine de büyük etkisi olabilir. Takım içindeki oyuncuların kimyası, yeni gelen oyuncuyla nasıl şekillenecek? Bu durum, hem takımın performansını hem de moralini etkileyebilir. Taraftar, bu süreçte takımın nasıl bir araya geleceğini ve nasıl bir mücadele sergileyeceğini izlemek için sabırsızlanıyor. Sonuç olarak, bu transfer sadece Galatasaray ve Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için de büyük bir anlam taşıyor. Rekabetin boyutları değişiyor. Yeni gelen oyuncunun Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir dönüm noktası olabilir. Taraftarlar bu durumdan nasıl etkilenecek? Gelecek günlerde yaşanacak gelişmeler, futbolseverler için heyecan verici olacak. Taraftarlar, bu transferin sonuçlarını merakla bekliyor. Galatasaray, bu transferle birlikte ne kadar ileri gidebilir? Gelecek maçlarda bu oyuncunun performansı, tüm bu soruların cevabını verecek. Acaba bu transfer, Cimbom'un kaderini değiştirecek mi? Herkesin aklındaki bu soru, gerilim dolu bir bekleyişe neden oluyor. Galatasaray taraftarları, bu transferin ardından yaşananları konuşmaya devam ediyor. Fenerbahçe'nin yıldızı Galatasaray'a imza atarak, camiada bir deprem etkisi yarattı. Peki, bu transferin takım üzerindeki olası etkileri neler? Şampiyonluk yarışındaki yeri, taraftarın beklentileri ve geçmişteki benzer transfer hikayeleri, bu konuyu derinlemesine irdelememizi sağlıyor. Öncelikle, bu transferin Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki yerini nasıl etkileyeceği üzerine konuşalım. Takım, son haftalarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Yıldız oyuncunun katılımıyla birlikte, hem hücumda hem de defansta daha dengeli bir yapı oluşturulması bekleniyor. Fenerbahçe'deki başarılı dönemini Galatasaray'da da sürdürebilir mi?
Bu sorunun yanıtı, sadece onun performansına değil, takımın uyumuna da bağlı. Unutmayalım ki, büyük transferlerin ardından bazen beklenmedik sıkıntılar yaşanabiliyor. Taraftarın beklentileri ise oldukça yüksek. Bu transfer, sadece futbolcu değil, aynı zamanda bir simge. Galatasaray taraftarının sabırsızlıkla beklediği büyük başarıların habercisi olabilir. Daha önce benzer transfer hikayeleri yaşandı. Geçmişte, büyük rakiplerden alınan oyuncular, Galatasaray'a büyük katkılar sağladı. Bu durum, taraftarın beklentilerini artırıyor. Şampiyonluk yolunda bu yıldızın katkısı, takımın moralini de yükseltecektir. Taraftar, bu transferle birlikte yeni bir umut ışığı görüyor. Ancak, her transferde olduğu gibi bu olayın da riskleri var. Takım içindeki dinamikler değişebilir. Yıldız oyuncunun, takım arkadaşlarıyla olan ilişkisi ve takımın oyun sistemine adaptasyonu, başarılı bir sezon için kritik öneme sahip. Eğer uyum sağlanamazsa, bu durum, takıma zarar verebilir. Bu nedenle, taraftarın kaygıları da var. Duygular karışık, umut, endişe ve heyecan iç içe geçmiş durumda. Bu transferin Galatasaray'a ne kadar katkı sağlayacağı, sadece zamanla belli olacak. Daha önceki büyük transfer hikayelerinde olduğu gibi, bu durumda bir dramaya dönüşebilir. Hatırlayın, geçmişte Galatasaray'a katılan bazı yıldızlar, beklentileri karşılayamadı ve sorunlar yaşandı. İşte bu nedenle, taraftarın bu transferle ilgili duyguları oldukça karmaşık. Hem umut dolu hem de temkinli bir bekleyiş içindeler. Sizce bu transfer, Galatasaray'ı ne kadar ileri götürecek? Kimi taraftarlar, bu hamlenin şampiyonluk için kesin bir adım olduğunu düşünüyor. Kimi ise daha temkinli yaklaşıyor. Ayrıca, bu transferin sadece saha içindeki etkileri değil, saha dışındaki yankıları da önemli. Galatasaray, bu transferle birlikte medya ve kamuoyunda farklı bir konumda olacak. Fenerbahçe'nin yıldızı olmak, Galatasaray formasını giymek, her zaman tartışmalara yol açıyor. Bu durum, Galatasaray'ın prestijini artırabilir veya tartışmalara yol açabilir. Taraftarlar, bu konuda da fikirlerini belirtmekten çekinmeyecek. Sonuç olarak, bu transferin Galatasaray'ın geleceği üzerindeki etkileri zamanla netlik kazanacak. Taraftarlar, bu büyük değişimin sonuçlarını merakla bekliyor. Galatasaray, ligde ve diğer kulvarlarda nasıl bir performans sergileyecek? Bu sorular, gündemde kalmaya devam edecek. Gelecek günler, bu transferin etkilerini daha çok hissettirecek. Özellikle Galatasaray taraftarlarının tepkileri, sosyal medyada da büyük yankı buluyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu transfer Galatasaray için bir dönüm noktası mı? Yoksa her şeyin bir riski olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray taraftarları, bu transferin ardından adeta bir coşku seline kapıldı. Fenerbahçe'nin yıldızı, artık Cimbom'un formasını giyecek. İlk tepkiler, sosyal medyada fırtına gibi esti. Bu nasıl bir hamle diyenler, sonunda, beklediğimiz transfer diyenlerle kapıştı. Taraftar, bu transferin Galatasaray'ın kaderini değiştireceğine inanıyor. Ancak bazıları, geçmişteki büyük transferlerin hayal kırıklığına yol açtığını hatırlatmadan edemiyor. Duygular tavan yapmış durumda. Bir taraftan büyük bir umut, diğer taraftan ise endişe var. Acaba bu yıldız, beklentileri karşılayabilecek mi sorusu kafaları karıştırıyor. Takımın oyun yapısı, bu yeni oyuncunun gelmesiyle nasıl şekillenecek? Herkes bunu merak ediyor. Bununla birlikte, geçmişteki örnekler akıllarda. Fenerbahçe'den Galatasaray'a geçen diğer futbolcuların hikayeleri, bazen hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Ancak bu sefer her şey farklı olabilir. Taraftar, bu transferle birlikte şampiyonluk yarışında çok daha iddialı hale geleceklerini düşünüyor. Takımın kazanma arzusu, bu transferle birlikte daha da artmış durumda. Stadyumda bu transferin duyulmasının ardından yaşanan coşkuyu hayal edin. Taraftarlar, tribünleri sarı kırmızı renklere boyarken, "Şampiyon Cimbom" sloganları yankılanıyordu. Bu kalabalık, futbolun sadece bir oyun olmadığını, bir tutku olduğunu bir kez daha gösterdi. Herkes bu transferin getirdiği enerjiyle dolup taşıyor. Fakat bu transferin her yönüyle olumlu olmayabileceği gerçeği de var. Taraftarlar, bu futbolcunun performansını çok yüksek bir çıtaya koydular. Beklentiler, bazen üzerindeki baskıyı artırabilir. Acaba bu futbolcu, üzerindeki baskıyı kaldırabilecek mi sorusu, kafalarda dönüp duruyor. Bu transferin, takımın içindeki rekabeti artıracağına kesin gözüyle bakılıyor. Yıldız isimlerin bir araya gelmesi, hem olumlu hem de olumsuz sonuçlar doğurabilir. Takım içinde bir uyum sağlanması şart. Eğer bu gerçekleşmezse, taraftarlar büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilir. Taraftarın coşkusu, stadyumu sarhoş etmişken, sosyal medyada bu durumu yansıtmaktan geri kalmadı. Herkes, bu transferin detaylarını konuşuyor. Transferdeki bu şok etkisi, Galatasaray için ne anlama geliyor sorusu, sosyal medya platformlarında en çok tartışılan konulardan biri haline geldi.
Özellikle bu transferin ardından gelen beklentiler, takımın tüm dinamiklerini değiştirebilir. Eğer bu yeni yıldız, sahada beklenen performansı gösteremezse, taraftarın tepkisi ne olacak? Bu sorunun yanıtı, Galatasaray'ın geleceği açısından kritik bir öneme sahip. Birçok taraftar, sosyal medya üzerinden, bu transferle birlikte Galatasaray'ın kaderi değişecek mi sorusunu soruyor. Futbol, sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir hikaye. Ve bu hikayenin başında büyük umutlar ve belirsizlikler var. Şimdi, herkes bu yeni transferin nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyor. Galatasaray taraftarları, bu yeni maceranın başlamasıyla birlikte stadyumda yine bir araya gelecekler. Bu transfer, sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir umut kaynağı. Gelecek günlerde, bu transferin etkilerini hep birlikte göreceğiz. Belki de bu hamle, Galatasaray'ı zirveye taşıyacak. Ama unutmayalım ki, futbol her zaman sürprizlerle dolu. Sizce bu yıldız, beklenen performansı gösterebilecek mi sorusu, yanıtını bekliyor.